Tarihinin en büyük ve en çok konuşulan kazalarından biridir. 13 Ocak 2012 tarihinde gerçekleşen bu olay sadece bir gemi kazası değil, aynı zamanda bir sorumsuzluk ve ihmal sembolü olarak kayıtlara geçmiştir. İşte olayın tüm detaylarıyla özeti. Gemi, İtalya'nın Civitavecchia limanından ayrılıp Savona'ya doğru yola çıkmıştı. Kaptan Francesco Schettino, Giglio adasındaki emekli bir meslektaşını ve adadaki insanları selamlamak amacıyla gemiyi normal rotasından saptırarak adaya çok yaklaştırdı. Çarpışma. Saat 21:45 sularında gemi, haritalarda işaretli olan ancak kaptanın görerek seyir yaptığı sırada fark etmediği sualtı kayalıklarına çarptı. Hasar, çarpışma sonucunda geminin sol gövdesinde yaklaşık 50 metrelik bir yarık oluştu. Makine dairesi hızla sular altında kaldı ve gemi elektriğini kaybetti. Kaza anından itibaren yaşananlar tam bir kaos hikayesidir. Gecikme. Kaptan Schettino durumun ciddiyetini kıyı emniyetine bildirmekte geç kaldı ve yolculara başlangıçta sadece elektrik arızası var dendi. Gemiyi terk et emri çarpışmadan yaklaşık bir saat sonra verildi. Korkak kaptan, Kaptan Schettino, binlerce yolcu hala gemideyken bir can kurtaran filikasına binerek gemiyi terk etti. Sahil güvenlik komutanı Gregorio de Falco'nun telsizden ona bağırdı. "Vada a bordo, cazzo!" Gemiye geri dön, lanet olası. Sözü olayın en ikonik anı haline geldi. Kayıplar, gemideki 4229 kişiden 32'si hayatını kaybetti. Costa Concordia'nın enkazı, denizcilik tarihinin en pahalı ve karmaşık kurtarma operasyonuna sahne oldu. Doğrultma, parbuckling. Gemi 20 ay boyunca yan yatmış halde kaldı. Eylül 2013'te devasa krikolar ve kablolarla dik konuma getirildi. Maliyet. Operasyonun toplam maliyeti 2 milyar doları aşarak geminin kendi yapım maliyetini bile geçti. Söküm. Gemi 2014 yılında Cenova limanına çekildi ve 2017 yılına kadar süren bir işlemle tamamen hurdaya ayrıldı. Kaptan Francesco Schettino, İtalyan medyası tarafından korkak kaptan olarak adlandırıldı. 2015 yılında mahkeme tarafından kasıtsız adam öldürme, gemi kazasına sebebiyet verme, yolcuları terk etme suçlarından 16 yıl hapis cezasına çarptırıldı.